Elazığ'da polis ekipleri tarafından genel güvenliği sağlamak ve suç unsurlarını tespit etmek amacıyla geniş çaplı asayiş uygulaması gerçekleştirildi.
Sağa yanaşalım.
Elazığ Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü ve diğer birimlerin katılımıyla kent genelinde güvenlik uygulamaları yapıldı. Suçluların tespiti ve yakalanmasına yönelik gerçekleştirilen çalışmalarda birçok noktada kontrol noktaları oluşturuldu. Eş zamanlı olarak farklı bölgelerde yapılan denetimlerde yüzlerce araç ve şahıs sorgulandı. Polis ekipleri, suç ve suçlularla mücadelede etkin bir rol oynayarak halkın güvenliğini sağlamak için çalışmalarını sürdürdü. Bu tür asayiş uygulamalarının ilerleyen günlerde de devam edeceği belirtildi.
Araçtan aşağılar arkadaşım. Tamam bak kimliği nasıl arkadaşa verirsin. Gel arkadaş orada.
İleri al, biraz daha
İstanbul'dan gittim, yakalandım.
Boyla bu arabaya sığdığına tamam. Tamam gençler.